Herkese tekrardan merhaba, ben Enes ve bugün size bahsetmek istediğim konu e-ticaret yaparken, Shopify dropshipping yaparken ya da bir dijital pazarlama yaparken ilk siparişinizi nasıl alabilirsiniz? Şimdi birçok kişi için bu gerçekten çok önemli bir adım. Bunun önemli bir adım olmasını da az çok anlayabiliyorum. Çünkü işin içine dahil olmuş gibi hissettirmek için olması gereken en iyi şey ilk siparişinizi buradan almaktır. Sonrasını sonra düşünürsünüz. Çünkü çoğu insan, çoğu Shopify dropshipping yapmaya çalışan ya da çoğu e-ticaret yapmaya çalışan insan henüz daha ilk siparişini alamadan başarısız oluyor. Ama şöyle bir gerçek var. Bu işi eğer ilgilendiğiniz taraftaysanız, bu işle ilgileniyorsanız zaten %2'lik kesimdesiniz demektir. Bu işi yapan gerçekten sadece %1'lik bir kesim var. Ne kadar şu anki sosyal medya bunun böyle olmadığını gösterse, herkesin gerçekten çok ciddi paralar kazandığını, herkesin Lamborghini'lerle gezdiğini gösterse de böyle bir durum söz konusu değil. Aynı işi yapıyoruz ve ben size rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçekten iyi bir sistem ve iyi bir şirket oturtmadığınız sürece böyle paraların kazanılması mümkün değil. Shopify dropshipping yaparak iyi paralar kazanabilir misiniz? Tabii ki de çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Aylık 500 bin lira, 1 milyon TL, 100 bin lira, 50 bin lira aklınızın alamayacağı paralar kazanabilirsiniz ve bunun potansiyelinin sizde olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Fakat sadece biraz kulaktan dolma bilgilerle sizi korkuttukları, bu işin gerçekten çok zor bir hal almış gibi göstermelerinden sebebiyetle bu videoyu çekmek istedim. Tabii bu videoyu çekerken sadece konuşuyor olursam bunun saçma olacağını dün ve bundan önceki gün fark etmiş olarak bir Shopify dropshipping mağazası açtım. Fakat artık uzun süredir gerçekten e-ticaret yaptığım için yaklaşık 4 yıllık bir süreç, e-ticaret dropshipping'de müşterilerle uğraşmak ve kargo kısmından çok sıkılmıştım. Ben de kendime şahsi olarak buna bir çözüm bulmak amacıyla sanal ürün satmaya karar verdim ve Shopify'dan sanal ürün satışı yaptım. Şimdi burada da daha bakalım. Dün 20.54'te gelen bir siparişimiz var sanırım. Bu da aldığımız ilk sipariş. Peki bu süreç nasıl ilerledi? Ya da bu süreç çok mu zor oldu? Hadi gelin bunun hakkında biraz konuşalım. Öncelikle e-ticarette herkes iyinin nasıl daha iyi olabileceği hakkında bazı şeyler söylüyor. Böyle yaparsanız böyle olacak. Böyle yaparsanız satış alacaksınız. Ben böyle yaptım ve satış alıyorum gibi konuşmalar yapıyor ve siz de bunlardan tatmin oluyorsunuz. Yeri geliyor ben bile tatmin oluyorum. Fakat kimsenin bahsetmek istemediği ve kimsenin bahsetmediği şeylerden bir tanesi, bir şeyler yanlış gidince ne yapacaksınız? İşte asıl e-ticarette ya da asıl bir işi faaliyete soktuğumuzda en önemli konu bir şeyler yanlış gidince ne yapacaksınız? Şimdi bu konuya gelmeden önce eesdijital.com adında bir ajansımız var. Süreci hızlandırmak istediğinizi varsayıyorum. Profesyonel olarak yardım almak ve ekiple birebir olarak ilerlemek istediğinizi varsayıyorum.
Bazılarında başarı garantisi de sunduğumuz paketler var. Aşağıdaki linklerden eysdijital.com'a giderek buradaki ayrıcalıklardan yararlanabilir, kendinize yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bu da aklınızda olsun. Az önce size gösterdiğim bir sipariş alan mağazada bazı şeyler yanlış gitti. Hatta total olarak bakarsak da zarardayız. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi bizim dikkatsizliğimiz tabii ki. Ama e-ticaret yaparken de bu tarz dikkatsizlikler çok rahat sizi bulabilir. Markayı açtım. Markayı Melik şuraya bir yere koymuştur, eklemiştir, görürsünüz muhtemelen. Ve daha sonra hemen olarak, çünkü bu sürecin hızlı bir süreç olması ve ilk sipariş alıp benim video çekmem için hemen direkt olarak reklamları açmaya koyulduk. Reklamları açtığımızda sipariş gelmedi. İstediğimiz trafiği alamadık ve beklemeye karar verdik. Çünkü Facebook Meta reklamlarında bu tarz şeyler olabilir şeyler. Biraz Facebook reklamlarına zaman verdik. Yarın oldu ve biz ortalama sattığımız ürünün 2 katı bir reklam harcamasında bulunduk. Sonra normalde yapılması gereken şey ve yapılan çoğu şey markanın kapatılmasıdır. Yani bu olmadı, bu beni zarara soktu diye insanlar bunu kapatma eğilimi gösterir. Fakat biz öyle yapmadık. Biz analizleme kısmına geçtik. Eğer başarısız olursanız bile bunu size kar sayabilecek tek bir şey var. Başarısızlığınızı analizlemeniz. Acaba neyde yanlış yaptınız? Reklamlar mı çok kötüydü? Yoksa ürün mü çok kötüydü? Yoksa web sitenizde mi problem vardı? Ödeme altyapınızda mı problem vardı? Biliyorsunuz çoğu kişi PayTR kullanıyor Türkiye'de. PayTR'ın Shopify background'ında, yani ayarlar kısmında adres ayarlarından e-posta ve telefon seçeneğinden bir şey değiştirmezseniz eğer satışlarınız başarısız oluyor. Şimdi bunu bilmeyen, bunu dikkat etmeyen bir insanın zaten asla ama asla satış alabilmesi mümkün değil. Ya da belli başlı üçüncü parti yazılımlar var Shopify'in içerisinde. Biliyorsunuz app tarzı, işte fotoğraf yüklemesini sağlıyor müşterilerin. Bizim de sitemizde böyle bir şey vardı. Biz müşterilere fotoğrafları yüklemesini söylüyorduk. Daha sonra 2 gün sonra bir müşterimiz sipariş vermek istiyorum ama fotoğraf yükleyemiyorum dedi. Daha sonra biz onu düzelttik. Reklamlara devam ettik. Daha sonra bir müşterimiz ben ödeme sayfasına bile gidemiyorum diye mesaj attı. Yani totalde 1000 TL'lik bir zarar ve asla ama asla ödemeye bile gidilmeyen bir Shopify mağazası. Yani aslında dümdüz bir beyaz sayfaya reklam çıkmışız gibi oldu. Fakat biz bundan edineceğimiz tecrübeleri edindik, düzeltmemiz gereken şeyleri düzelttik ve günün ardından almamız gereken siparişi de aldık arkadaşlar ve devam ettirip bu mağazanın da gidişatını size göstereceğim. Aklınızda bulunsun. Eğer bir şeyler yanlış gidiyorsa hemen vazgeçmek yerine bir durun, bir soluklanın ve kendinize bir akıl hocası tutun. Yani danışabileceğiniz bir şeyler yanlış gittiğinde ona sorular sorabileceğiniz biriyle arkadaş olmaya ya da biriyle görüşmeye çalışın. Bunun en iyi örneği ve en iyi yardımlaşabileceğiniz yer Alt tarafta Discord adresimiz var. Tamamen ücretsiz. Gelerek orada arkadaşlar edinebilirsiniz. Faaliyet gösterdiğiniz işi paylaşıp yardım dileyebilirsiniz. İşte yardım isteyen insanlara yardım edebilirsiniz. Böyle bir sosyal ortamda var olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Huzurlu bir ortamdır. Ben de her gün hemen hemen orada aktif durumdayım. Eğer e-ticaret yapmayı düşünüyorsanız %10'luk kesimdesiniz. Eğer e-ticareti yapmaya kafaya koyduysanız %5'lik kesimdesiniz. Eğer e-ticaret yapmak için faaliyete geçtiyseniz %2'lik, eğer yapıyorsanız da %1'lik kesimdesiniz. Bunca zaman e-ticaret, Shopify dropshipping ya da internetten para kazanma başlığı altında para kazanan insanlardan hiç ama hiçbir eksiğiniz yok arkadaşlar. Tam tamına şu an çalışma sırası. Harekete geçin, içinizdekilere yapın. Zarara giriyorsanız da bunlardan edinmeniz gereken tecrübeleri edinin. Almanız gereken analizlemeleri alın ve yolunuza devam edin. Çünkü size belki söylenmemiş bir şey daha söyleyeceğim. E-ticarette başarıya ulaşmak için zorluklardan ve hatalardan geçmek zorundasınız önce. Çünkü sürekli karşınıza bir hata çıkacak. Ödeme altyapısı bir hata çıkartacak. Shopify bir hata çıkartacak. Facebook bir hata çıkaracak. Piksel bağlamaya çalışırken bir hata çıkacak. İlla bu işin bir yerinde, bir tarafında bir hata karşınıza çıkacak. İşte bu da sizin gerçekten bu işin ne kadar istediğinizle alakalı. Bugünlük video bu kadardı. İyi satışlar diliyorum. Aşağıda Discord adresim, aşağıda ES Dijital ve aşağıda Instagram adresim var. Beni oralardan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla olun.